Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Samsung S20 Fan Edition Snapdragon işlemcili. Ya o kadar çok istediniz ki hocam bunun incelemesi gelecek mi, yapacak mısın diye. Yani yapmayacağımızı söylemiştik. Fakat o arada ben gerçekten hani Allah şahittir ki almak istedim bu telefonu. Yani Snapdragon'un işlemcisini ama o anki bütçe meselesi derken almadık. Ve bu soruyu soran dostlarımıza genelde şu cevabı verdim. Zaten kanalda Exynos işlemcili olan modelinin testi var. Snapdragon'lu olan da zaten Exynos'tan daha iyi olacaktır. Performansı daha iyi olacaktır. Pili daha az gidecektir dedim. Sonra işte kalbimiz temiz. İş yerinden bayan bir arkadaşımız bu telefonu aldı. Ben de rica ettim. O da beni kırmadı. İşte şu an bu videoyu çekiyorum. Telefonumuzun rengi yeşil. Mat bir yeşil ama garip duruyor. Ama güzel bir rengi var. Şimdi telefonumuzun ekranı, kamerası, sesi bunlar Exynos'ta zaten aynı olacaktır. Fark olmayacaktır. Fark nerede olacak? Fark işlemcide olacak. Yani işlemci bunun tabii ki daha iyi. Pil tüketimi daha iyi olması lazım. Isınma olayı çok daha az olması lazım vesaire vesaire. Yani olay işlemcide bitiyor. Peki şimdi ben pil testi yapamadım normal olarak. 3 gün bende durması lazım bunun pil testlerini yapabilmem için. Ama ve lakin performans testleri yaptık. Hem ısısına bakacağız hem de aldığı puanlara bakacağız. Exynos'ta da bir karşılaştırmış oluruz. Bir de şu an bu videoyu çeken Lenovo Legion 2 Pro ile de kamera testi yaptım. Kamera kalitesine de bakmış olacağız. Öncelikle hemen şöyle bir kutu içeriğini size göstermek istiyorum. Kutusundan neler çıkıyor onlara bakalım. Burada bir güvenlik bandı var. Güvenlik bandını açtıktan sonra kutuyu şu şekilde çıkartıyoruz. Tabii tek elle biraz zor olacak bu. Kutuyu çıkarttıktan sonra kutunun içinde bir kutumuz daha var. Bu kutuyu bunun içinde normalde ben kılıf olabilir dedim ama kılıf çıkmadı. Bir tek sim iğnesi. Kutunun içinde de kullanma kılavuzları var. Kutunun diğer kalan kısmında da şimdi göreceksiniz adaptörü ve Type-C kablomuz mevcut. Yani bir kulaklık çıkmadı. Adaptörümüzü de detayını göstermek istiyorum. 5 volt 2 amper yani 10 wattlık bir adaptör. Evet, kutumuz böyleydi. Şimdi işlemci testlerine geçelim. Öncelikle Antutu testine bakalım. 561.890 puan almış. Peki Exynos işlemci kaç puan almıştı? 523.653. Yani Snapdragon biraz daha iyi puan almış. Neden? <laughs> Snapdragon çünkü çok normal. Şimdi PC Mark sonucuna bakalım. PC Mark sonucu da 10.612. Exynos işlemcili kaç puan aldı? 11.600. Yani burada Exynos işlemci daha yüksek bir puan almış. Enteresan bir durum.
Geldik CPU Throttling testi, yani işlemciyi zorlama testimiz, en sevdiğim test. Öncelikle pil durumunu göstereyim. Pil %94'te. İşlemci sıcaklığımızda 43.7 derece, yani 44 derece diyebiliriz. İşlem bittiğinde ise 53.2 dereceye çıkmış. Yani çok da ısınmamış. Aldığı puan neydi? Aldığı puan 244.000. Pil de %82'ye düşmüş. Yani %14'lük bir pil tüketimi yaşamışız. Aldığı puanla gerçekten çok iyi. Her şey iyi güzel. Peki Exynos CPU Throttling testinde kaç puan almıştı ve ne kadar pil tüketmişti? Evet, sonuçların ekran görüntüsünü aldım. Sonuçlar vahim. Şimdi Exynos işlemci %15 pil tüketmiş, 66 dereceye çıkmış ve 162.000 puan almış. Görülen o ki Snapdragon boy boy fark atmış Exynos işlemciliğe göre. Yani S20 Fan Edition alacak olan bir insan kesinlikle Snapdragon'lu modeli almalı. Artık Exynos yani bana göre kesinlikle alınmaması gereken bir durum. Snapdragon varsa Exynos'u almayacaksınız o modelde. Telefonun geri kalan özelliklerine bakacak olursak zaten kanaldaki testlerinde bir daha söylüyorum yapıldı. Onlara bakın ama ben eşantiyon olarak biraz fotoğraf ve video çektim. Onları da şimdi oynatacağım. Videonun sonunda beraber olamayacağımız için umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zamanki gibi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Evet Canan Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
YouTube'da yayınlanacak yalnız.
Leblebi? Leblebi yer misiniz Ertan Bey?
Yok, teşekkürler. Sizi bir fotoğrafınızı çekeceğim. Onu da YouTube'da yayınlayacağım müsaadeniz olursa.
Müsaade var. Ne demek?
Ve işte benim asıl manken arkadaşım burada ama yapacak bir şey yok. Her zaman yanımda. Taşıyamıyorum. <laughs> Boy kaç?
85.
Ha, işte yanımda taşıyamıyorum. <laughs> Şimdi bakın şu an ters ışık yapıyorum. Bunların fotoğraflarını da çekeceğim. Bir de şöyle normal ışık yapayım. Bir de buradan fotoğraf çekeceğiz. Bu da video kalitesi. Durum bu. Bir de şuradan dışarı çıkayım. Çok kısa bir video olacak. Çok uzatamayacağım. Ofisteyiz. Burası da bizim ofisin manzarası. Sabiha Gökçen manzaralı bir ofisimiz var. İnanılmaz bir sıcak. Güneşi şurada göstermeye çalışacağım. Ve şöyle bir ters ışık. Tabii ters ışıkta <laughs> yani tavanı ne kadar gözüküyor inanın hiç bilmiyorum. Keza şöyle bir görüntü olsun. Ve durum bu. Hatta şurada ben şöyle yapacağım. Kendimi de çekeyim. Tabii kendimi nasıl çekiyor bilemiyorum. Şöyle bir ters ışık olsun. Şöyle bir daha dönmeye devam edeyim.
<laughs> Güneş dehşet. Şöyle güneşe çıkayım. Ana kameranın kalitesi bu. Şimdi bir de öz çekime geçelim. Şu an öz çekimdeyiz. Tabii kameraların farkı var. Arada nereden baksanız yine 10 santimlik bir fark var. Yan yana değiller. O yüzden kadrajda biraz gariplik olabilir. Şimdi ekranda gördüğüm, tabii ekranlar kısılmış olabilir. Bir saniye bir bakayım. Ekranda bir kısıklık durumu var mı? Yok. Şu an S20 Fan Edition ekran full açık ve otomatikte. Zaten <laughs> Legion 2 Pro'ya bakmaya gerek yok. Çok daha aydınlık gözüküyor. Şöyle güneşe çıkacağım. Ve şöyle bir ters ışık yapacağım. Şu an sağlam bir ters ışık var yani. Enteresan, fotoğraflarda da ters ışıkta Samsung Fan Edition beni biraz koyu gösteriyordu. Şu an Snapdragon işlemci var bu telefonda. Exynos olan işlemcide de böyle bir durum vardı. Fotoğraflarda benim tenimi genelde hep böyle çok koyu gösteriyordu. Tamam esmerim de hani fazla koyu gösteriyordu. Yeniden gölgeye geldim. Evet, durum bu. Şimdi içeri gireyim. Bir de böyle düşük ışıkta bir duruma bir bakalım. Şu an arka taraftaki patlamayı görüyorsunuz. Samsung Fan Edition'da da arka taraf çok net. Ben tabii simsiyah. Öyle dalga geçmişlerdi ya.
Şurada az önce
Ben YouTuber'ım. Ulan senin YouTuber ne demek yani? YouTuber her yere girer demek oluyor. Ben YouTuber'ım.
Buna yenisini at.
İnsanlar anlatırken anlatmak istediklerini anlatamadıkları için hep böyle.
Bakın abi, şu üstten çıkan şey nedir?
Kamera.
Kamera. Geçen ben kamerayı açtığımda çıkmamıştı.
İşte bu öz çekim kamerası.
Şimdi kaç para?
20 bin.
Yok be, 8500 aldım.
Bedavaymış.
Ha tamam ya, 5 değilmiş ya, 4'müş.
Aa, sana ben IBAN gönderecektim.
Ne?
IBAN. IBAN göndereceğim sana.
Gönder. 5, istersen 5 olmadan gönder yani.
Fark etmez ki, Yapı Kredi'den göndermeyeceğim.
Olmaz abi, ben 5'ten sonra paraya dokunmuyorum.
Are we dreaming?